Orhan Bursalı, bak işte bu doğru olmadı, hesabı kim ödeyecek? Bu konuya daha derin girmek istemiyorum ama son açıklama ve iddia hiç doğru olmadı. Zorunluluktan birkaç noktaya değineceğim. Bir parti lideri şüphesiz politika saptayabilir, parti içindeki konumu nedeniyle arkadaşlarına da bunu kabul ettirebilir. Veya yönetim olarak parti içinde bu politikanın doğruluğu ve uygulanması konusunda fikir birliği oluşabilir. Siyaset açık yapıldığı için bu politikanın doğruluğu ve yanlışlığı, getirisi ve götürüsü üzerine kamuoyunda bir tartışmanın olması da doğaldır. Tartışma düzgün yapıldığı sürece, partilerin de bundan yararlanması beklenir. Konumuz şüphesiz C H P'nin normalleşme, yumuşama politikasına ilişkin. C H P'ye yöneltilen eleştiriler karşısında C H P lideri Özgür Özel'in dün yaptığı açıklama hiç de doğal olmadı. Önce C H P adına yapıldığı anlaşılan bir kamuoyu yoklaması sonuçları parti içinde dağıtıldı. Okuduğum kadar şu soru yöneltilmiş, C H P Meclis grubunun Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın meclise girişinde ayağa kalkması doğru mudur? A K P'ye oy veren veya A K P'li seçmenin yüzde doksan ikisi doğrudur demiş. M H P'liler yüzde doksan doğru demiş. C H P'li seçmenin yüzde otuz sekizi hayır demiş. DEM Partililerin de yüzde altmışı. Demek ki iyi yoldayız, mı? Buradan C H P'nin baktığı nokta ve çıkardığı sonuç şu, demek iyi yoldayız. Bize oy vermesini istediğimiz ve beklediğimiz seçmen büyük çoğunlukla memnun. Peki sana oy verenlerin yüzde otuz sekizini ne yapacağız? Onların mesela bir genel seçimde ne yaparsan yap tıpış tıpış gidip C H P'ye zaten oy verecekler, inancı yüksek. Aslında C H P'ye oy veren bu seçmen kitlesinde derin sorunlar olduğu göz ardı ediliyor. Umudunu kestiği noktada evet iktidara değil ama daha küçük partilere ve tarafsızlığa yönelme olasılığını tam göz ardı ediyorlar. Peki yüzde doksan iki A K P'li seçmenin salt ayağa kalktı diye C H P'ye neden oy versin? Ayrıca bu yerel seçimlerde kesin taraflılığı bırakarak C H P belediye başkanlarına yönelmesi, genel seçimlerde benzer tavrı göstereceği anlamına hiç gelmez. Bu genel kabul gören bir davranış biçimidir. Bedeli kim ödeyecek? Özgür Özel'in, yumuşama veya normalleşme konusunda, bu yazının yazılmasına vesile olan dünkü söyledikleri hiç doğru değil. Bu politikası için diyor ki Özel, kaybediyorsak ben kaybediyorum. Bedeli ben ödeyeceğim, hesabı ben ödeyeceğim. Hayır tabii ki, ama bedeli esas ödeyecek olan partidir, muhalefettir, millettir. Eğer bu bedel A K P'nin bir dönem daha iktidarda kalmasına denk geliyorsa, bence değil C H P, hiçbir parti liderinin böyle bir söz etmeye hakkı yok.
Çünkü doğru değil. Bir liderin ödeyeceği bedeli bir iktidar kaybıyla denk gören bir anlayış. Aceleyle düşünülmeden veya eleştirilere kızgınlıkla verilen bir yanıt. Anketler ne diyor? İki anket P I A R ve O R C, yarın genel seçim olsa. Sorusuna aldıkları yanıtlarda A K P'yi birinci parti gösterdiler. Gerçi her iki parti de oy yitirmiş ama C H P'den tarafsızlığa daha çok geçiş olmuş. Ne kasıt var bilemiyorum, ekonomik kriz milletin boğazını daha çok sıkarken A K P'yi iktidarda tutmanın anketçiler için maliyeti var mı nedir bilemem. Fakat Aksoy araştırmanın üç gün öncesi sonuçlarına baktım, evet oy kaybı var, C H P gerçi önde ama iki parti arasındaki oy farkı yüzde dört beşlerden ikiye düşmüş. Kararsızlar yüzde dört virgül yedi ve oy vermeyecekler yüzde yedi virgül dokuz. Kararsızların oransal dağıtımı ile yüzde otuz iki virgül altı, A K P otuz virgül beş, acaba bu kamuoyu yoklamaları C H P'yi bir şey ifade ediyor mu, ne diyorlar, bilmiyorum. Bu düşüşler yanlış ölçümler mi yoksa normalleşme politikası ile ilgisi var mı? Henüz erken. Evet üç nokta beş yıl var seçimlere, köprü altından çok sular akar. Bugünkü politikaları bir nas değildir. Yarın değişir. Fakat bu süreç içinde ne kazanılır ne kaybedilir, hesap kitap meselesi. Köprü altından çok sular akar da bu suların önemli bir kısmının C H P çeşmelerini doldurup doldurmayacağıdır ana konu.